İfo'cum bırak elindekileri. Otur bir tarafa. Otur kahveni çayını iç.
<laughs> Ayol Selin'in dediği gibi oldu. Gözlerim doldu yani Tahsin.
Efendim?
Ayol hava sıcak diye Volkan camları açıyor, fıttır fıttır bütün tozlar evin içinde. Ben almayacağım tozu kim alacak Allah'a sen?
Hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim. Efendim, şimdi bugün pazartesi olduğuna göre dün akşam Aslı'nın alması gerekiyordu.
Aa, ne demek o ayol?
Bak buraya idari ele alıyorum. Ben bir tanecik sevgili karım bu yaştan sonra yıpratamam efendim. Aa, evin içinde iki tane eş, aslan gibi evladımız var. Ne bunlar? Pansiyoner mi?
<laughs> Ne yani, anlamadım şimdi. Çocuklar mı yapacak işleri?
Hayır efendim, bu ev artık bundan sonra bir şirket gibi yönetilecek. Disiplin olacak. Ben organizasyonu ele alıyorum. İş bölümü yapacağım, herkes çalışacak.
Aa, nasıl yani, anlamadım Tahsin.
Bak şimdi haftanın belirli günlerinde yapılacak işler belli. Herkesin sorumluluğu var, tamam mı? Ayrıca şöyle bakıyorum da yani bu düzensizlik yüzünden çok masraf yapılıyor bu evde. Mesela bak şey gitmiş, Aslı gitmiş, kendine diyet meyveli yoğurt almış. Volkan gitmiş, diyet olmayanı almış. E sen normalini almışsın. E ne olmuş? Bütün yoğurtlar bozulmuş. Sonra ya marketten meyve telefonla getirtiliyor. E bir kısmı çürük. E, günah canım.
E, e ne yapayım şekerim? Canları bir şey çekiyor, gidip kendileri alıp getiriyorlar. Geçenlerde mis gibi pırasa yaptım mesela. Yemediler, dışarıdan kebap getirttiler. Bunlar böyle şekerim.
Ha işte bundan sonra böyle olmayacak. Evde diktatörlük kuruyorum. İç işlerini ben yöneteceğim, tamam mı? Bundan sonra her şey kurallara göre işleyecek bu evde.
E ben ne yapacağım?
Aç, aç, ayaklarını uzatıp oturacaksın İfo'cum.
Aa, aa, aa. Oh, ne güzel iş ayol. E tamam o zaman. Ben bundan sonra toz filan almıyorum. Kimin sırasıysa o alsın. <laughs> O ne ayol Tahsin?
Anacığım, dünya kadar elektrik parası veriyoruz. Bazen sabahları kalkıyorum. Akşam efendim Volkan Bey'le Aslı Hanım televizyon seyretmişler, gidip yatmışlar. Elektriklerini açık bırakmışlar. Ee israf değil mi bu? Onca barajlar barajlar boşuna çalışıyor.
Tahsin, sen parayı kısmak için mi yapıyorsun bu şirket işini?
Heh.
Söyle bakayım.
Aa, iyilik de yaramıyor. Ya bütün yük senin üzerinde. Yazık değil mi benim sevgili bir tanecik karıcığıma?
Nedir o? Bütçe mi?
Hayır, şey bu. Gereksiz elektrikleri söndürme nöbetinin cetveli. Dur bakayım sana bakayım. Efendim, tamam. Tamam, senin sorumluluğun sadece perşembe geceleri.
Oo, daha üç günüm var Tahsin. Ay ne güzel. <laughs> Ne bu?
Değil.
Bu ne?
Akşam yemeği sonrası nöbeti.
Nasıl nöbet yani? Bekçi gibi mi?
Hayır efendim, servis nöbeti. Mesela işte çay, kahve, meyve, kek, annene su getir, babana soda getir. İşte böyle şeyler.
Ay ne güzel ayol. Ben de yayıla yayıla oturup televizyonumu seyrederim. Heh. Bütün filmleri yarım seyrediyorum Tahsin'cim. Mutfaktan sesleri dinleyip konuyu çıkarmaya çalışıyorum.
Tamam, bitti artık işte.
Hı.
Bak ne yaptım anacığım. Şimdi cuma akşamları özellikle Aslı ile Volkan'ı beraber nöbete diktim. Hafta sonlarında sözü bana anlar. Hani bizi uyatıp bir yerlere kaçıyorlar ya.
Hı.
Hadi bakalım görsünler şimdi.
Ay sen çok yaşa vallahi. Şimdi bunlar bu cuma gecesi nöbetteler mi?
Tabii ya, ne zannetti? yirmi dört saat servis. Mesela cuma akşamı on bir sularında benim canım un helvası çekecek. Öyle hissediyorum.
<laughs> O ne güzel. Tatile çıkmış gibi ayol.
Temizlik malzemeleri belirli miktarlarda kullanılacak. Bunun için sorumlu müdür İffet Hanım'ın onayı alınacak. Sözünün dışına çıkılmayacak.
Sorumlu müdür İffet Hanım.
Şimdi sofra kurma ve kaldırma Aslı Hanım'la Volkan Bey'in sorumluluğunda. Bu görevi dönüşümlü olarak veya paylaşarak da yapabilirler.
Ee, yalnız affedersiniz ben tek tabanca çalışırım. Ortak bir şey koyma baba ne olur.
He, aman ben seni çok merak ettim sofra kurmaya sanki.
Bakınız, yeni kurallar dahilinde bu huzur ve güven ortamını bozacak atışmalar, tartışmalar, kavgalar, gürültüler yasaklanmıştır.
Emredersiniz müdür bey.
Yalnız böyle bir şirket ve böyle bir müdür yok biliyorsunuz.
Tabii canım, sizin müdürün maşallahı var. Öyle işte güçte gözü yok, hep derdi başka.
Ee, babacığım e, bu, bunları ben bir not alsam daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Bak, inek, inek işte.
Gerek yok kızım, not almana gerek yok. Programlar zaten her tarafta asılı.
Ee, ama mesela hani alışveriş günü listeyi kim yapacak falan onun düzeni nedir acaba?
Ee, bir de yani bu gömlek ütü işinde ben pek iyi değilim ya.
Aa, abartmayın ayol. Haftada iki kere kadın geliyor.
Ha dur dur, ben onu da not alayım buraya. Bu, bu arada bakın, sabah duşları beş dakikayı geçmeyecek şekilde yapılırsa hem zamandan hem de paradan tasarruf etmiş oluruz.
Ee, baba, beş dakikada ben vücudumun yarısını yıkayamam ya. Ee, olmaz vallahi böyle, kışla gibi olmuş burası ya.
Böyle bir başlayalım da alışırsınız yavaş yavaş.
Ee, baba, bazı nöbetleri değiştirebilir miyiz kendi aramızda hani doktorların yaptığı gibi?
Aa yok, yok olmaz o. Herkes kendi nöbetinde çalışacak. Mesela bak bu cuma akşamı gece servisi ikinizin.
Ne?
Ee, bu gece servisi hani gece bakkal çakkal bir şey lazım olur mu hesabı bir şey mi?
Ya hayır Volkan, toplantıdan önce eline brief verildi, okumadın mı ya?
Ya ben o brief'i okurken mutfakta İzmir köfte atıştırıyordum. Suyu damladı brief'e, attım ben onu.
Olsun efendim, olsun, bende var. Ne başka var, başka fotokopi var.
Ya hayır Volkan, gece servisi ya. Bütün akşam akşam yemeğinden sonra oturuyorsun, kimsenin bir ihtiyacı var mı diye bekliyorsun bütün gece.
Ne? Cuma gecesi mi?
Evet, cuma gecesi Volkancığım. Ay kırk yılın başında evde oturun.
Affedersiniz, ben Selin'e söz vermiştim cuma gecesi için ya.
Ee, ben de Sertaç'a gidecektim, maç izleyecektik ya.
Olmaz, o gece ikiniz de nöbettesiniz. Başka akşam gidersiniz. Yahut onlar buraya gelirler, daha iyi.
Aa yok, misafir istemem Tahsin'cim.
Anacığım sen mi yapacaksın, sen mi koşturacaksın? Çocuklar yapacak. E, yani Aslı Hanım ve Volkan Bey'in sorumluluğu altında o gece.
Eyvah eyvah. Hadi hayırlı işler.
Ha. Şimdi herkese birer dilim kek, ikişer çay. Fazla kilo almayalım değil mi İfo?
Ya e, babacığım şöyle bir bir şey teklif edeceğim size. Ben yarın akşam da çalışayım. Hatta bütün hafta ben çalışayım. Bir tek cuma akşamı çalışmayayım. Hayır, Selin'e o kadar ayıp olacak ki.
Ya ama yok efendim, ilk haftadan düzeni bozmayın. Baksana zaten Volkan ağır çalışma temposuna dayanamadı. Sofrayı toplayıp attı kendini oraya. Yattı gitti işte.
Öf.
Ne o Volkan Bey, sıkıldınız mı? Anneniz her gün yapıyor bu işleri ama.
Yok baba, sıkılmadım da. E, Cuma akşamı ben pek müsait değildim de ondan.
Vah vah vah. Biz de hiç müsait değiliz ama yıllardır size bakıyoruz değil mi? Oo, ne yapıyorsun oğlum? O astığım iç yazışmayı okumadın galiba.
Ne yazışması baba ya?
Ya herkesin kullanacağı günlük temizlik malzemelerine tahdit getirdim. E, gördüğüm kadarıyla sen bugün sana ayrılan miktarı bitirdin.
E ne yapacağım?
Olacağı elindekini bırak oğlum, elindekini bırak. Bırak. Hadi bakalım bileğine kuvvet, bileğine kuvvet.
Ay Tahsin'cim ne olacak iki fış fış deterjandan?
Hayır efendim, hayır efendim. Böyle böyle alışacaklar yavaş yavaş. S- sen ne yaptın? Alışverişi kontrol ettin mi?
Evet, evet.
Hah, becerebilmişler mi? Hesaplı markalardan almışlar mı?
Almışlar Tahsin, almışlar.
Ne demek almışlar, tahsil almışlar? Ya madem ki bu alışveriş denetleme işi sana verilmiş, sen de işinin gereğini yerine getireceksin.
Tamam Tahsin. Gidiyorum kontrol etmeye.
Vallahi kovduracağım kendimi ama tazminatımı da vermez ki. Ee, baba, deterjan ben kullanayım biraz be.
Hı.
Vallahi emeğimden esirgemiyorum. Maun masaya. Olmuyor böyle.
Hmm, olur olur hadi.
Allah, saat dokuz olmuş. Ee, afiyet olsun. Hadi bakalım, yemek bitti. Ee, biz artık sofrayı kaldıralım değil mi Volkan? Hadi.
Heh, doğru söylüyor kardeşim vallahi.
Ayol dur. Daha meyve yiyecektik.
Ay anne, yemekten sonra meyve yenir mi ya? Hah, direkt yağ yapar.
Yapar vallahi, ben denedim.
Doğru söylüyorlar. Eh, o zaman biz hadi yerimize geçelim lütfen.
Heh, hadi bakalım.
Bakalım. Ya benim canım hiç meyve istemiyor biliyor musun bu akşam? Çocuklar bize tatlı yapsın.
Ne tatlısı gece gece ya.
Babacığım, e, affedersiniz ama ben kapıma asılmış olan fix menüyü tamamen yerine getirdim. Orada meyve diyordu yani.
Yo, meyve veya tatlı diyordu. E, meyveyi reddettiniz, o zaman tatlı yapacaksınız. Baksana. Aa, birazdan gece servisi başlıyor zaten. İşte o çerçevede yaparsınız.
Volkan, dükkanı ara, tatlı getirsinler hadi.
Ya, ya ben öyle muhallebi falan istemiyorum canım. Böyle daha başka bir şey ne bileyim. Böyle bir şey yani.
Şey mi mesela un helvası filan?
Ne? Hay ağzını öpeyim İfo vallahi. Tamam, un helvası yapsınlar.
E, o zaman anne, baba, e, Aslı size güzel bir un helvası yapsın. Aslı'nın bir helvasını yiyin be hayırlısıyla ha. <laughs> E, ben de e, ufak ufak Sertaç'a uzayayım çünkü maç saati başlıyor yani. Az kaldı.
Nereye uzuyorsun? Hop bir dakika, nereye?
Yok sen nöbettesin. Sen Aslı Hanım'a yardım edeceksin. Değil mi?
Nöbetçiyiz oğlum.
Aslı. Aslı bak, bu işin şakası yok. Benim bu gece mutlaka Sertaç'a gitmem lazım Aslı.
Ya abi esas benim Selin'e gitmem lazım. Çok acil hem de bekliyor.
Ya
Yarın da çıkamayacağım. Yarın geceye de erzak toplantısı koymuş babam.
bak güzel kardeşim. Gün düşmanlık günü değil. Yalvarıyorum sana. Bir şeyler yapalım ya. Çıkmam lazım diyorum ya.
El ele verip plan yapalım.
Ne yapalım?
Oğlum sen iyi düşünürsün böyle şeyleri be. Bul bir üç kağıt hadi. Hadi düşün. Bu arada ben un helvası yapayım.
Bak şimdi İfo, bu ütü işini haftada bir güne indirdim. Böylece Sultan Hanım bize haftada bir gün gelecek. Nasıl?
Hiç iyi değil efendim.
Niye?
Ütü öyle haftada bir olmaz, birikir.
Birikmez, birikmez. Böylesi iyi canım.
Sakın ha! Sakın dur, geliyoruz bir dakika. Sakın! Allah'ım nasıl olabilir böyle bir şey?
Ben biliyordum, biliyordum böyle bir şey olacağını.
Ne oluyor çocuklar?
Ya inanmayacaksınız, Yaprak evinde tüp gazı açmış, intihara teşebbüs ediyor şu anda.
Aa! Ay başımıza gelenler.
Anne bırak şimdi başına gelenleri falan. Hayat kurtarmamız lazım. Her saniye kıymetli, biz gidiyoruz.
Biz de gelelim mi çocuklar? Ne oluyor?
Baba yok, biz gideriz böyle, tamam.
Anne helvayı yaptım, şu anda mutfakta soğuyor.
Bak helva da yaprağın helvası oldu değil mi? Allah'ın işine bak ya.
Hadi hadi yürü hadi yürü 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 helvayı bırak.
Vay be. Aslan kardeşim benim lan. Lan bazen kıyak kız oluyorsun sen be.
Hadi yürü yürü, geç kalacaksın.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi ben Selin'deyim. Ne haber? Ben şimdi çıkıyorum buradan, beş dakika sonra geliyorum. Tamam. Hadi bay bay.
Ben biliyordum bu gece evde oturmamak için bir bahane bulacaklardı. Ama bu kadar da fazla. Ne varsa dışarıda.
Ay aşk olsun Tahsin. Volkan'ın yüzünü görmedin mi? Yapar o kız, yapar. Oğlumu geri almak için her şeyi yapar.
Neyse ki ikisi beraber geziyor. Arkadaşları ortak da Aslı'yı merak etmiyoruz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.